Evet dostlar, bu mükemmel Big Win için arkadaşı tebrik ettikten sonra arkadaşlar merdiven taktiğinden ve çeşitli slot taktiklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, asla sadece bir beti denemeyin. Her zaman birden fazla bet belirleyin kendinize ve kasa yönetimi yapın arkadaşlar. Örnek veriyorum, bütçenizi o oyun için belli rakamlara bölün. yirmi tur birinde, yirmi tur birinde, on tur birinde gibisinde. Muhakkak önce küçük betten çevirin ki arkadaşlar sizi ne kadar içeriye alırsa yüksek bette değerli dostlarım oyuna girdiğinizde kazancınız o kadar yüksek olur değerli dostlarım. Bu tarz taktiklerden hangi oyun açık, hangi oyun kapalı bunların bilgisinden haberdar olmak istiyorsanız da sizi Telegram grubuma bekliyorum dostlarım. Yüzlerce oyuncuyla beraber anlık bilgi paylaşımlarını yapıyoruz. Ve siz de o listede olun ki siz de kazananlar arasında olun. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet dostlar, bu mükemmel